Evet, bugün dördüncü gün. Dördüncü güne özel bir video. Artık sadece YouTube üzerinde içerik üretmeyi de planlamıyorum. Hani yaptığım bu videoları adım adım böyle Instagram'da oluyor ya işte hani hangi gün ne yapıyorum falan gibisinden. Onları da yapmayı düşünüyorum. Bugün aslında ne yaptım diye sorarsanız çok bir şey yapmadım. İşte genelde ev işleri öyle böyle falan filan temizlik vesaire falan oldu, çok fazla <laughs> bir şey yapamadım. Ama ne aldım, ne yaptığımı falan söyleyeyim. Bakın, bir tane ocak çakmağı aldım. Çünkü şeyleri yakmak için, o ipliklenmeleri yakmak için ince, çok ince olanları. İki tane de CD kalemi aldım. Bu sayede hemen gösteriyorum. Bir tane CD kalemi aldım. Bu sayede artık 3 boyutlu baskıların altına detaylar yazabiliyorum. Çok önemli bir şey yazmıyor işte. Flow değil, akış değil falan filan yazıyor. O şekilde yani kaç dakika oldu? İşte göre, yani tamam bir dakika oluyor neredeyse. Bugün yani böyleydi. Bugün çok fazla bir şey yapmadım ama daha güzel şeyler olacak. Şu işte neredeyse bugün bitecek. İpliklenme sorunu. Bugün biterse eğer artık baskılara geçeceğim ve baskılarla alakalı konuşmaya başlayacağım. Daha sonrasında dille dediğin gibi dil öğrenme işine geçeceğim. Daha sonra spora geçeceğim çünkü finallerim var. Şu an hafta sonundayız. Cumartesi günündeyiz ve pazartesi günü finallerim başlıyor. Finallerime çalışmam lazım. Finallerimden sonra rahat rahat artık baskılar olsun, benler olsun. Yani finaller sürecinde burada baskı yapmış çünkü hani her şey yaptıktan sonra buradan ayarlayacağım, baskı vereceğim, ayarlayacağım, baskı vereceğim. Çok sıkıntı olmayacak. Ama dediğim gibi spor işleri vesaire işlerin finallerden sonraya atacağım çünkü finallerime çalışmam lazım. O daha önemli. Böyle bu şekilde bugün 2 dakikalık video yaptık. Görüşmek üzere. Kendinize bakın. Bu arada 6 abone kazanmışım diye hatırlıyorum. Çok iyi rakam. Çok teşekkür ederim. 112 izlenme falan almış. Ben hani 3-5 izlenme alır mı diye düşünüyordum. Yorumlara gelmiş falan, hepsine cevap verdim. Hepsine cevap vermeye devam edeceğim. Hiç çekinmeyin. Her şeyi sorabilirsiniz. Kendinize bakın. Görüşmek üzere. Bay bay.